Odam kiraz tutmuyor, yüzüm güleştir benim. Sevip ayrılmayınca, soyunup yatmayınca. Sevdiğim ellerler almış, soyunup yatmayınca. Yolum yokuştur, yolum iniştir. Giden gelmiyor, acap nedendir? Yolum iniştir, yolum yokuştur. Giden gelmiyor, acap nedendir? Akyol, bu okuduğum şarkı, türkü sana ilahi olsun yani. Özlem Akyol. Bu geceyi sana değerlendirdiğim için çok teşekkür ederim. Bu geceye katıldığın için çok mutlu ettin beni. Saygı duyarım sana. Ne mutlu sana bana. Saygılar duyarım. Polis geliyor, polis geliyor.